Tobi, denizin kıyısında yaşayan küçük bir kaplumbağaydı. Gökyüzüne bakmayı çok severdi. Her gece yıldızları izler ve bir gün en parlak yıldızı yakalayıp arkadaşlarına göstermek isterdi. Ancak diğer kaplumbağalar, "Tobi, yıldızlar çok uzak. Onları yakalamak imkansız" derdi. Ama Tobi vazgeçmezdi. Bir gece Tobi'nin en sevdiği yıldız gökyüzünden kayboldu. "Olamaz, yıldızımı bulmalıyım" diye düşündü ve ormana doğru yola koyuldu. Yolda bilge bir baykuşla karşılaştı. Bilge baykuş, yıldızın kaybolması, ışığın doğasını öğrenmen için bir fırsat olabilir. Yolculuğunda ışığın nasıl çalıştığını öğrenmelisin, dedi. Tobi, baykuşun söylediklerini düşünerek ilerledi. Bir arı kovanına rastladı. Arılar ona, güneş ışığı olmadan çiçekler açamaz, biz de bal yapamayız, ışık yaşamın kaynağıdır, dedi. Sonra bir ateş böceği ona ışığın nasıl saklanabileceğini gösterdi. Tobi öğrendikleriyle yıldızın kaybolmadığını, aslında bulutların ardında saklandığını anladı. Döndüğünde gökyüzü açılmış ve yıldızı tekrar parlıyordu. Tobi arkadaşlarına, "Yıldızlara dokunamasak da ışık onların bize verdiği bir armağan, onu korumalıyız," dedi.